Saygıdeğer Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli Bakanım, değerli Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin, konsoloslar, büyükelçiler, değerli iktisatçılar, değerli iş insanları, değerli yabancı misyon şefleri, hepinizi en kalbi duygularımla selamlamak istiyorum. Böylesine önemli bir toplantıya beni de davet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederken bu toplantıların ana lokomotifi Abdullah Değer kardeşime de bir kez daha başarılar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı çok detaylı ve çok güzel bir konuşma yaptı. Kendisini tebrik etmek istiyorum. Ben tabii Doğu Akdeniz'den, Kıbrıs'ımızdan buralara baktığımda umutlanıyorum. Neden umutlanıyorum? Çünkü istikrarın devamı ile Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin potansiyelinin yakalanması noktasında gerçekten geleceğe baktığımızda öngörülenebilirliğiyle, alınan kararlarla, tedbirlerle inşallah önümüzdeki yıllarda ve özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında her şey daha iyi olacaktır. Ben de bir iktisatçıyım. İktisatçı olarak hep söylüyoruz, işin alfabesi de bu. Bir kere istikrar olacak. Bir kere güven olacak. Bir kere bu işi bilen insanlar bu işleri yapacak. Ve dolayısıyla bütün bu altyapıyla, bütün bu istikrarla ve ülkenin potansiyelinin değerlendirmesiyle işte o zaman büyüme olur, refah olur ve tabii bunun yanında da adalet. Adalet çok önemlidir. Çünkü siz çok büyüyebilirsiniz. Çok büyük zenginlikler yaratabilirsiniz. Ama çok zengin aşağıya hor bakarsa işte en sonunda bir çatışma olur. Dolayısıyla adalet, gelir dağılımı ve kaynakların en iyi şekilde sürdürülebilmesi için başka bir tema, bugünkü nesille gelecek nesiller arasında da o dengeyi kurmak lazım. Bugün her şey bizim elimizde. Her şey bizim elimdeyse her şeyi tüketmek ve geleceğe mükellefiyet bırakmak, borç bırakmak, çevreyi mahvetmek ve o şekilde bir anlayışla gerçekten gelecek nesillere büyük bir haksızlık yapmış oluruz. Onun için diyoruz ki işte sürdürülebilir bir yapı için potansiyeli yakalayalım ama çevremizi, doğamızı, kültürümüzü korumak suretiyle Gelecekte yaşayacak olan bizlerin torunlarına, gelecek nesillere de daha refah dolu bir dünya bırakmak için bütün bunları da çalışmalarımız içerisinde önemli kavramlar olarak her zaman akıllarımızda muhafaza etmemiz gerekmektedir diye düşünüyorum. Dolayısıyla evet, Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en merkezi yerlerinden bir tanesinde coğrafyasıyla, kültürüyle, geçmişiyle, binlerce yıllık devlet tecrübesiyle ve şu anda az önce Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi bütün Türk devletlerinin bir bakıma anavatanı, biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak evet potansiyelimizin sınırları bellidir. Ancak Doğu Akdeniz'de en güneydeki bir Türk devleti olarak Akdeniz'in önemi ve değeri her geçen gün daha da fazla ortaya çıkarken enerji kaynakları ile bir takım petrol ve doğalgaza yönelik ciddi beklentiler içerisinde evet biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmamız gerektiğini ve Kıbrıs'ta yeni siyasetin, yani iki devletli siyasetin daha da pekişmesi gerektiğini zaten her gün tekrarlamaya devam ediyoruz. Çünkü aksi takdirde federal bir anlayışla Rumların egemen olacağı bir devlet yapısı içerisinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'nde olmadığı için zaman içerisinde garantörlüğünün sona erebileceği ve Türk askerinin adadan çekileceği bir senaryoya bizlerin evet demesi mümkün değildir. Çünkü geçmişte çok çabalar, çok müzakereler, çok deneyimlerimiz vardır. Annan planına dahil bütün fırsatları gerçekten farklı bakış açılarıyla ve bizlerle adanın nimetlerini, zenginliklerini adil ve sürdürülebilir bir şekilde paylaşma niyetinde olmayan güneydeki zihniyetin elbette bizlerle tek çatı altında eşitlik temelinde bir ortaklık yapması mümkün değildir. Bir de tabii ki Kıbrıs'ta her zaman ifade ettiğimiz gibi 1571'den ta 1923 Lozan Antlaşması'na kadar adanın egemen sahibi olan Osmanlı Devleti'nin de hakkı vardır, hukuku vardır, söz hakkı vardır. Bu çok önemlidir. Dolayısıyla işte Annan Planı'ndan sonra biz Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne aldık ve dolayısıyla artık Kıbrıs bizimdir. Kıbrıslı Türkler de bizlere tabi olacaktır. Türkiye'de Avrupa Birliği'nde olmadığı için çekilecektir. Garantörlük haklarından da taviz verecektir şeklinde anlayışı reddettiğimizi, reddedeceğimizi bu önemli toplantıda bir kez daha belirtmek istiyorum. Neden bunları söylüyorum? Bunlar az önce Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın çizdiği tabloya çok bağlantılıdır. Çünkü böylesine büyük ve güçlü bir ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin potansiyeliyle, nüfusuyla ve İskenderun'dan Ege Adaları'na kadar 2000 kilometrelik sahil şeridiyle ve Kıbrıs'a sadece 40 mil uzaklıkta sabah Girne'den kalktığınızda net Torosları görebildiğiniz, Toroslardan baktığınızda net beş parmakları gördüğünüz o kadar yakın bir coğrafyada bu şekilde önemli stratejik bir adanın Doğal kaynakları ile jeostratejik, jeopolitik her türlü önemiyle ve Doğu Akdeniz'in ve Akdeniz genelinin artan stratejik değeriyle elbette Türkiye Cumhuriyeti 40 mil uzağındaki bir adada söz sahibi olacaktır. Oradaki mavi vatandaki zenginliklerde, havada her türlü fırhatları bakımından Türkiye'nin güvenliğini de etkileyecek ve bütün bu süreçleri son derece yönlendirebilecek bir potansiyele sahip. Bütün bu stratejik ve politik gelişmelerde tabii ki kimse Türkiye Cumhuriyeti'ni o bölgeden dışlayamaz. Tabii konu ekonomi. Ben de bir iktisatçıyım. Ama onu gördüm ki iktisat siyasetle bütünleştirilmezse, siyaset ekonomiye yön vermezse hiçbir yere varamazsınız. Onun için ben de kendi pozisyonumla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak bizlerin oradaki refahı, müreffeh yarınları, güvenliği ve geleceği bizler için son derece önemli ve bunun sürdürülmesi bakımından yıllar itibariyle Lozan Antlaşması da dahil 24 Temmuz 1923, 1960 Kıbrıs Kuruluş Antlaşmalarında da ifade edildiği gibi Doğu Akdeniz'de Kıbrıs adasında Türk-Yunan dengesi fevkalade önemlidir. Yani Kıbrıs'ta yaşayan Kıbrıslı Türklerle Kıbrıs Rumların geleceği elbette çok önemlidir. Ama o bölgede bu istikrarın devamı, bu istikrarla Doğu Akdeniz'in zenginlikleri, Doğu Akdeniz'deki zenginliklerin ekonomilere yansımaları ve tabii ki Türk-Yunan dengesi bakımından Türkiye Cumhuriyeti ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin de elbette çok önemi vardır. Dolayısıyla dün Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan ziyaretini yakından izledik. Açıklamaları elbette çok dikkatle değerlendirdik. Ama netice itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti ziyareti öncesinde? İlk önce Kıbrıs'ta doğal kaynakların araştırması için işbirliği yapsınlar. Benim de zaten Birleşmiş Milletler'e, Genel Sekreterine her vesileyle ve son Eylül ayında New York'taki toplantıda ifade ettiğim, evet Kıbrıs'ta kuzeydeki devleti şimdilik tanımayabilirler. Ama Kıbrıs'ın kuzeyindeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir gerçektir, bir realitedir. Esasında devletin temelleri yıllar evvel Osmanlı Devleti tarafından atılmıştır. Çünkü bir kez daha buradan tekrar diyorum, 1571'den 1878'e kadar İngiltere'ye bir süre kiralanan alanın yöneticileri kimdi? Bizlerin atalarıydı. Buralarda, bu meydanlarda, bu binalarda belki de Kıbrıs'ı idare edenler burada kararlar alıyorlardı. Ve dolayısıyla öyle bir geçmiş, öyle bir tarih, 352 yıl kesintisiz olarak Kıbrıs'ı yönetenler bizlerin atalarıydı. 1960 İngiltere'nin çekilmesiyle yeni bir devlet kuruldu. Biz o devletin eşit ortakları 3 sene onun içerisinde, ondan sonra Rumlarla çatışma olunca biz kendi devletimizin temellerini attık ve şimdi 2023 olduğuna göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişi, Kıbrıs Türk halkının adadaki yönetim tarihi 60 yılı bulmuştur. Dolayısıyla bütün bu süreçleri değerlendirdiğimizde Bizlerin elbette iki devletin işbirliğiyle Kıbrıs'ın geleceğine yön vermemiz ve imza atmamız gerektiğini hep söylüyoruz. Dolayısıyla tanınma başka bir günü bekleyebilir. Siyasi çözüm başka bir günü bekleyebilir. Ama şimdi söylediğimiz doğal kaynaklar da dahil birlikte işbirliğiyle bütün önemli meselelere, enerji meselesi, su meselesi, düzensiz göç ve tabii ki afet durumlarında birlikte bir takım çalışmaların da yapılabilmesi için iki devletin işbirliğiyle iki otorite bütün bu meselelere yön verebilir ve bu şekilde bir anlayışla bunun zemininin güçlendirilmesiyle ileride Kıbrıs meselesine bir çözümün bulunmasıyla, ama bizim kırmızı çizgilerimiz mutlak surette ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti garanti ülke olmaya devam edecek. Türk askerinin varlığı oradaki güvenliğin ve istikrarın devamı için fevkalade önemli olduğu için orada olmaya devam edecek ve bu şekilde bir anlaşma ve çözüm bulunabilirse elbette bunun yansımaları çok büyük olacak. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin limanları şu anda Güney Kıbrıs'taki kayıtlı bir takım gemilere kapalıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Güney Kıbrıs'ı Rum Cumhuriyeti'ni tanımıyor. Hava sahası kapalıdır. Dolayısıyla bir anlaşma durumunda gerçekten yapılan hesaplamalara göre bu Türkiye Cumhuriyeti'nin limanlarının açılması, Türkiye Cumhuriyeti'nin hava sahasının açılması Güney Kıbrıs ekonomisine ve elbette Kıbrıs'ın tümüne yansıyacağı yılda en az 5 milyar dolar. Dolayısıyla böyle büyük bir potansiyel. Böylesine Kıbrıs halkını, Kıbrıs Türk halkını ve Kıbrıs Rum halkını bekleyecek bir takım ciddi anlamda ekonomiye yön verebilecek, potansiyeli artırabilecek ciddi gelişmeler de olabileceğini bir kez daha burada vurgularken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin esasında bütün eleştirilere rağmen, Ekonomimiz Bakanımız burada, bütün eleştirilere rağmen buradan paylaşıyorum. 1963 yılında Kanlı Noel'lerle, katliamda da Kıbrıs Türk'ü devletin dışına itildiğinde yıllık fert başına milli gelir 300 dolar civarındaydı. Çünkü ekonomi diye bir şey yoktu. Maraş elimizden alınmıştı. Bir takım farklı anlayışlarla Kıbrıs Türk'ü göç etmeye başlamıştı. Ama hamdolsun yavaş yavaş ve özellikle 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı ile. Dolayısıyla o harekatı geçirenlere de böylesine önemli bir toplantıda bir kez daha kendilerini tebrik ediyorum ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve 1974'te 500 dolar olan fert başına milli gelir şimdi bütün krizlere rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen 15 bin dolar civarındadır.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Ben de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gencim ve gazi olan bir babanın evladıyım. Orada Babam 2,5 yıl boyunca Türkiye'nin ve Kıbrıs'ın müreffeh bir şekilde yaşaması için mücadele verdi. Orada gazi oldu ve ilelebet Kıbrıs, Kıbrıs için Türkiye, Kuzey Kıbrıs için Türk Cumhuriyeti'ndir ve sizlerindir. Saygıyla selamlıyorum efendim bir kardeş çocuğu olarak.
Allah razı olsun. Pandemi dönemi gerçekten bizler için çok büyük bir yıkımdı. O zaman ben başbakandım. Şimdiki Ekonomi Bakanımız, Maliye Bakanımızdı. Ne yapacağız? Maaşları keseceğiz. Maaşları kestik. Ama öylesine ciddi iş yaptık, dik durduk ki onu da başarıyla yönetebildik. Ve şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük desteğiyle, Sayın Yardımcısının büyük gayretleriyle, yeni havalimanımızın açılmasıyla son aldığım rakamlara göre 2019 pandemi öncesi rakamları şu anda geçmiş bulunmaktayız. Yani süratle bütün o yıkımın etkileri geride kalmış ve şu anda rakamlar 2019 rakamlarını geçmiş ve artmaya devam ediyor. Dolayısıyla evet, Ukrayna Savaşı, evet, bir takım ciddi anlamda enerji maliyetlerindeki artışlar ve tabii 6 Şubat depremi, bütün bu yıkımları yaşadık. Ama öylesine bir inanç, öylesine bir geleceğe umutla bakabilme azmi ve kararlılığı içerisinde bütün bunların geride kalmasıyla inşallah önümüzdeki dönemde Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin de destekleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir cazibe merkezi olmaya devam edecektir. Onun için ben bizim ekonomimize sahip çıkan, bizim ekonomimizin bir takım siyasi anlamda izolasyonlar ve ambargo altındaki olumsuzluklarına meydan okuyarak yatırımlar yapmaya devam edenleri buradan kutlamak istiyorum. Buradan kendilerini tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçek anlamda bugün Bafra bölgesine gittiğinizde ciddi oteller yapılmaktadır. Türkiye'mizden ciddi yatırımcılar oranın turizmine, oradaki gelecekteki yapılacak olan bir takım ciddi yatırımlara sahip çıkmakta ve az önce ifade edildiği gibi maliyetler öyle artmıştır ki bizim 2015'te tamamlamış olduğumuz Kıbrıs'a su temin projesi dediğimiz asma borularla Anamur'umuzdan, Toros Dağları'ndan Doğu Akdeniz'e, Beyhude'ye akan suyu asma borularla Kıbrıs'a taşımanın başarısını yaşamış bir halk olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şu anda Anadolu'nun bereketli sularıyla çok daha bereketli hale gelmiştir. Çünkü ileride hepimizin de bildiği gibi su belki de petrolden daha kıymetli ve değerli olacaktır. Bunu başardık. Ben bir kez daha tabii ki bunun da talimatını veren, bunun da mimarı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu önemli bir projeydi. Şimdi kabloyla elektriğin getirilmesi ve Kıbrıs'ımızın bunun neticesinde tamamıyla güneş enerjisi ve yenilenebilir enerjiyle enerji meselesini de kökten çözmek için yapılan çalışmaları da selamlıyorum. Ve bu konuda söyleyeceğim çok önemli başka bir şey, Güney Kıbrıs'a Bu kabloyu gelin beraber kullanalım. Sizin Güney Kıbrıs'tan Yunanistan'a 1000 kilometre, 1000 kilometre böyle bir kabloyu çekmek hemen hemen mümkün değil. Çünkü öyle bir maliyet, öyle bir uzaklık, öyle bir zorluklar ki bunu yapmaları bana göre mümkün değil. Dolayısıyla gelin buyurun 40 mil uzaklıktaki Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlanalım. Oradan da Interconnect'te Avrupa Birliği'ne, Türkiye Cumhuriyeti zaten Interconnect'te Avrupa Birliği'ne bağlamış vaziyette. Bundan daha normal ne olabilir Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım? Bundan daha normal ne olabilir? Gelin birlikte adayı kurtaralım. Gelin birlikte adanın su meselesini çözdüğümüz gibi enerji meselesini çözelim ve dolayısıyla sürdürülebilir bir yapıyı hep birlikte geleceğe taşıyalım. Çoluk çocuğumuza, gelecek nesillere çok daha umutlu ve müreffeh yarınlar için kapılar açalım, pencereler açalım ve o şekilde Kıbrıs'ımıza yön verelim. O bakımdan evet söyleyecek çok şeyler vardır ama netice itibariyle Kıbrıs'tan baktığımızda, Doğu Akdeniz'den baktığımızda mesele bu kadar önemlidir. Çünkü Kıbrıs bizim için millidir. Bizim için çok kıymetlidir. Türk milleti için de öyle, bizler için de öyle. Onun için aramızdaki dayanışma ve işbirliğinin en iyi şekilde sürdürülmesi, potansiyelin yakalanması ve Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birlikte hem bütün Türk dünyası için hem bizler için büyük bir potansiyel arz etmesiyle gelecekte çok daha güçlü olalım. Bu duygularla hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Mutlaka olacaktır. Mutlaka başarılı olacaksınız. Onun için ben bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcıma ve bu toplantıya katılanlara teşekkür eder. Hepinize başarı diyorum. Sağ olunuz.
Sayın Cumhurbaşkanımız sizi kürsüye